<laughs> Cümleten hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız gençler? Umarım iyisinizdir. Bazılarınızın biraz morali bozuk galiba yeğenim. Bazılarınız diyorum, o bazıları KSK mi, SYK mi, YSK diye bir sınava girmişler. Geçmiş olsun. Olsun oğlum, üzülmeyin ya. Bir dahakine geçersiniz ya. Sınavın ismini bilmiyorum da neydi artık bilmiyorum. Dünkü yorumlarda çok söylediniz moralimiz bozuk diye. Moralini bozma yeğenim. Hep enerjik ol, hep böyle dimdik ol. Bu videoyla umarım moralin yerine gelir. Sol üstte gördüğünüz gibi bugün ismimizi Mırtaza yaptık ve ortalığın içinden geçtik ya. En çok sevdiğiniz serilerden bir tanesini yüklüyorum size. Umarım beğenirseniz videonun yorumunda belirtin yani. Beğenip beğenmediğinizi sizleri seviyorum. Kendinize cici bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ebru nereye atlayalım?
Bakayım.
Nereye atlayalım? Takip et de.
Kartı alalım mı ilk başta?
George Bull'un arka evlere falan yapalım o zaman ya. Fazla şey olmaz.
Olur.
Win oynayalım.
Olur olur.
Bir şey diyebilir miyim?
Hmm.
Alo.
O ne lan?
Kim bu köylü ya?
O nereden geldi? Tümü mü? Yo.
Lan.
4 numara konuşuyor galiba.
Konuşan kim? 4 numara mı?
Hı.
Benim Mırtaza.
<laughs> Sese bak. <laughs> Sese bak. Eyvah eyvah gene geldi köylü Allah çarpsın.
Şş, bana bak lan. La oğlum atlayan kim?
Ha ben atlıyorum.
Oğlum benim fikrimi sordu mu lan?
Gerek var mı?
Takımda ben yok muyum oğlum?
<laughs> Şey, konuşmaya bak Allah'ını seveyim.
Ne varmış oğlum konuşmamda embesil?
Köylü ya.
<laughs> Harbi ki tam köylü var ya. Sese bak.
Siz nesiniz?
George Bull atlıyorum buraya.
Nesiniz oğlum, nesiniz? Neredesiniz? Nesiniz?
Biz şehirliyiz kardeş.
Deden, nenen, büyük deden, büyük nenen.
Komple şehirliymiş bizimkiler.
Nenen var mı senin?
Var.
Selam söyle. <laughs>
La tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe. Tövbe. Ben boş ver Ebru şey yapma. Yine oynayalım mı?
Olur olur.
Senin burnunda bir problem var mı lan?
Burnumda mı?
He?
<laughs> Konuşmaya bak. Yok bende hiçbir problem yok. Senin ağzında var galiba.
Ne varmış oğlum problem?
Değişik konuşuyorsun.
Ne biçim konuşuyorum?
<laughs> Ne biçim konuşuyorum? Tövbe estağfurullah. Muhatap olduğumuz kimselere bak ya. Böyle bir şey yok ya vallahi billahi. Bundan sonra eşleşmeyi kapatalım ya. İş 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 durmadan. Bunda da oyun da olamaz ha şimdi. Durmadan konuşur.
Dayı nerelisin bu arada?
Ne yapacaksın?
Hı.
Soruyorum ya, sen niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum, benim konuşma stilim öyle kardeşim.
Nerelisin nerelisin?
Ya bırak muhatap olma şununla ya.
Sana ne oğlum? Kız soruyor. Sen mi soruyorsun? Ben Ağrılıyım.
Soru Ağrı mı?
He Ağrı, Diyadin, Dibekli köyü. Aşağı derenin yanında oturuyorum.
<laughs>
<laughs> Bot bot.
O adam var lan. 2 numara.
Efendim?
Bir şey desem olur mu?
Söyle.
Sen karı mısın erkek misin ya?
Kızım kız. Akıllısı beni bulmuyor ya.
Yok sen böyle mafya babaları gibi de o yüzden dedim.
Allah Allah.
Ne iş yapıyorum?
Ben mi ne iş yapıyorum?
He ne iş yapıyorum?
Ben çalışmıyorum.
Niye çalışmıyorum?
İş arıyorum dayı, çalışmıyorum şu an. Ne soru soruyorsun sen öyle ya?
Ne iş? Ne iş yapıyorsun normalde?
Bayan kuaförüydüm ben.
He kafir. Allah Allah. Bu sesle nasıl kafir oluyorsun ya? Allah Allah enteresan.
Ne oğlum bekliyordun dayı?
Vallahi bilmiyorum. Sende bir karateci marateci tipi var.
Doğru, sporla uğraşmıştım.
Ha. Yaş kaç?
21 yaşındayım ben.
21. Allah Allah. Sesin de nenemin sesine benziyor ha.
<laughs> Ayıp olmuyor mu ya?
Ne sahip oluyor ya? Nenemin sesine benzemesi mi?
Haddini aşıyorsun dayı.
Sen şey misin?
Bırak şunu da.
Bu bazı erkekler şey bazı kadınlar var bu bıyıklı mıyıklı onlardan değilsin değil.
Değilim değilim. Canımı sıkma benim bak.
Ben demiyorum. Aa bu bir numara dedi.
Adam var. Adam var bir dakika. Lan lan lan. Lan lan lan.
Geliyorum. Geliyorum. Ben sana dedim şundan muhatap olma diye.
Ya senin yüzünden bayıldım ya.
La oğlum bir sus lan. Git kızı kaldır canımı sıkma bana.
Dayı çok konuşuyorsun ya. Bak kız öldü senin yüzünden.
Teyzem nereden sıktı sana?
Konteynerden.
Çüş oradan oraya nasıl gördü adam?
Vallahi ben de anlamadım. Biraz önce de denemiştim. Senin yüzünden bayıldım zaten. Sen bir sussana ya.
Ben ne dedim ya vallahi Allah.
Bot adam burada yanıma geldi.
Nerede? Aldım onu.
Aferin lan iyi bok yedin.
Bırak şundan muhatap olma ya.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Konuşuyor şey.
Bir şey konuşmuyorum. Sen ne konuşuyorsun ya?
Dayı sen ne anlatıyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun?
Kaç yaşındasın dayı sen?
Ne yapacağım?
Sordum ya. Aa sen bana niye yükseliyorsun?
Ben 53 yaşındayım evlat.
53 mü?
He?
Sen gidip torun sevsene ya. Ne işin var oyunda?
Sen nasıl? Ben sana soruyor muyum?
Sen bana soramazsın zaten.
Sormuyorum.
Çıksana sen oyundan ya.
Babanın oyunu mu? Sidikli.
Evet, <laughs> evet.
Bırak şundan muhatap olma ya. Boş ver Allah'ın köylüsü.
Bir sus lan. Karı gibi çene var sende. Şu şeyle. Muhatap olma. Ne muhatap olma lan? Embesil. Zoruna mı gitti oğlum?
Hiç sustuğu yok. Baksana konuşmaya. Şiveye bak şiveye. Konuşmaya bak.
Manyak bencil pislik embesil.
Kelimelerine dikkat et istersen.
Etmezsen ne olur? Beni mi döveceksiniz? Kaç kişiye kaç kişi?
Şunu patlatak mı ya?
Sen hoca benim pokumu yersin lan.
Ha. Bununla bu oyun bitmez yoksa.
Ben zaten inanmıyorum bunun kadın olduğuna. Dönek de olabilir.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Akıllısı beni bulmuyor diyorum ya.
Millete e-sporcu gelir bize gelenlere bak ya.
Ne oğlum sen benim toynaklarıma kurban oğlum. Ben neyim var lan? Sen çok mu biliyorsun oğlum oyun oynamayı la? He?
Konuşmasan iyi insansın. Konuşmasan iyi insansın aslında.
Kes la kes. Kes.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya.
Dayı, dayı çocuk falan var mı dayı?
Var.
Kaç tane?
Bilmiyorum.
Torun var mı?
O da var.
Ne işin var oyunda?
Sana nesi?
Oynayamıyorsun işte. Git torun sevsen.
Torun da severim de. Tombala da severim de. İstediğim yerde davranırım.
Allah Allah.
Babanızın oyunu mu?
Evet.
Allah sen git oyunu bırak tamam mı? Valla git torunlarını morununu sev. Senin oyunda ne işin var ya? Kaç yaşına gelmişsin bir de konuşmaya bak.
Yürü lan yürü. Embesil pezevenk.
Oyuna zararsın ya.
Bak dayı düzgün konuş dayı.
Konuşmazsam ne olur lan?
Ya şunu patlatak ya.
Gel oğlum kim kimi patlatırsa kendi payını Allah belasını versin. Gel. Gel lan gel. Yemedi mi lan gel lan. Gelsene oğlum buraya.
Bekle sen bekle.
Kıvrak.
Bekle sen bekle bekle. Bekle bekle.
Gel buraya gel. Gelsene oğlum.
Ebru bir de o hangi... Ha onun arabasını bilmedin değil mi sen? Tamam.
Yok yok.
Gel bizi al bırakalım şunu alanda ya boş ver.
Müttelak etti.
Bırak şunu almayın şunu almayın ya bırak.
İstediğim şekilde binerim oğlum.
Tamam alma şunu alma bırak ya.
3 numara götür beni 3 numara. 3 numara var ya aferin lan 3 numara. 3 numara sizin arkadaşınız mı lan?
Yok rastgele geldi.
E zaten olamaz çünkü efendi bir insan. Adam senden fos çıktı vıttır vızık adamlar.
<laughs>
Temiz sandım fıs çıktı, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar.
Sese bak ya.
Önce insan sanmıştım takımdaki vızıklar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Puh.
Sen kime dedin onu?
Yo şarkı bu, Allah Allah, sen bilmiyor musun vıttır vızık şarkısı?
Hayır bilmiyorum. Bence bana söylediğin gibi geldi.
Ya ben sana niye, sana bir problemim yok ki kardeşim, Allah Allah. Sen ne öyle orada Polat Alemdar gibi diklenmişsin orada?
Nereden geliyor bu samimiyet ya?
Ne samimiyeti ya Allah, sen kimsin ben kimim?
Kimsin sen?
Sen kimsin?
Türk. Yakıt bitiyor bu arada. Bitti hatta. Bitiyor.
Ula 3 numara.
Bizim 3 numara kullanıyor zaten.
La 3 numara ketren kele.
Dayı sen oyunu bırak, sana sanatçı ol ya.
La kes la kes. Sipop. Sana muhatap olan kim lan?
Bak konuşmaya bak. Ben sana ne güzel konuşuyorum. İşte köylü oldu buradan belli.
Köylüyüm oğlum. Köylü milletin efendisi.
Terbiyesiz.
Embesil pezevenk.
Ne terbiyesiz. Nasıl insan bu ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
At hadi at. At at. Ez bir kata da bırayım at.
Patlat şunu, patlat ya. Bomba versenize bana.
<laughs>
<laughs> Elimden kaydı. Patlatamadım ya.
Oğlum siz değil. Sizin 7 sülaleniz gelse benimle uğraşamaz lan. Duydunuz mu lan?
Sen ne zannediyorsun kendini ya?
Dur geliyorum.
Bak güzel kardeşlerim, sizle muhatap olan yok. Kendi kendinize şey yapmayın. Bırakın da oyunumuzu oynayalım. Bak siz kendiniz yapıyorsunuz.
Nereden geldi bu ya?
Bak ben bir şey diyeyim, ben normal oyunumu oynuyorum. Siz kendiniz başlattınız.
Bu 3 numara da herhalde bu dayının arkadaşım. Bu ne ya? Çık şuradan. Kulübe. Ya Allah'ım ya Rabbim çattık ya.
Hadi hadi götür bizi la 3 numara. La 3 numara Allah belanı versin sen. Karının yanında takla takla karı gibi olmuşsun.
Dayı. Dayı.
Ne var lan? Pardon.
Bana mı söyledin yine?
Ne dedim ne? Ne dedim ne?
Şu karının yanında takıla takıla. Hayırdır ya?
Yo ben 1 numara için söylüyorum.
Bomba versenize bana ya. Çık git oyundan ya. Haddini aşıyorsun, farkında mısın sen?
Bırak.
O tavayı atanı Allah bin bir türlü belasını vermesin ha valla.
Senin Allah belanı versin.
Vermesin dedim, bak sen için fesat. Kızım sen var ya abeyle öyle erkek erkek olmuşsun sen artık. Sen bence ismini Ebru'luktan çıkar boruya boru boru. Alsana lan beni de 1 numara embesil.
Sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya, oyununu oyna bayan çaban kadın.
Boş konuşma. Ya, lafa bak ya.
Bununla muhatap olmaya değmez. Sen hala niye konuşuyorsun bu köylüyle?
Kes lan kes embesil dübük.
Köylüsün işte, kabul et. Değil misin?
Neyim?
Köylü değil misin? Kabul etsene artık.
He ben köylüyüm.
Ha, evet. Köylüsün köylü.
Tamam ben köylüyüm, sen de cahilsin, kör cahil.
Ama senin efendi olmadığın kesin.
Ya bir sus ya, bak kadınsın diye bir şey demiyorum. Sonra papaz olmayalım, hadi işine bak, hadi yürü yürü hadi yürü.
Sana ağır gelirim zaten.
Yani maşallah bu ses tonuyla kesin 150 kilosundur.
150 kilo mu?
He.
Sen ne diyorsun dayı ya?
Sen ne diyorsun?
Allah'ım muhatap olduğumuz kişilere bak, kafayı yersin ya.
Sen benim toynaklarıma kurban ola valla. Kıçımı kılı kenarı.
Allah'ım.
Ne gülüyorsun lan embesil? Bir numara. Oğlum bak insan gibi oyun oynamak varken sen yani bak ne gerek var ya bak kalkırmaya.
Konuşmayı bilmemiş.
Siz kendiniz başlattınız. Siz başlattırmasaydınız ben size bir şey demezdim.
Konuşmayı bilmiyor gelmiş burada hala laf yapıyor bize. Hala ya. Bir de kıza laf atıyor. Şiveye bak, konuşmaya bak.
Senin gibi köylüyle muhatap mı olacağız bir de?
Hadi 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 işinize bakın. Gidin oyun oynamayı öğrenin de gel. Hadi embesiller.
Bir de sen oyna da görelim ya. Daha sıfır leşin vardır Allah bilir.
Hadi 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 küçük Emre hadi konuşma.
Ne diyor bu ya?
Ulan oğlum sizi ikiye katar beşe bölerim. Kendinize adam olun. Oyunuzu oynayın.
Sen çarpım tablosu musun? Kendine gel.
Yok artıyla eksi severim.
Allah Allah.
Yattığı yere bak. Oyunda da oyuna bak. Allah'ını seveyim ya. Bir de bot ya. Hem köylü hem bot ya.
Oğlum adam geldi adam.
Köylü hadi biraz oyna ya. Köylü alo.
Ya bir sus be kadın, bir sus be kadın.
Lan şu gerizekalı yüzünden oyun oynayamadık ya.
Sana diyor ha bir numara.
Dayı sana diyorum.
Ben bir numara değilim.
4 numara dedim zaten, dayı dedim ama sen bilirsin.
Hadi yavrular hadi gidin oyun oynamaya yerine gel hadi. Gençler hepinize selamlar. 500.000 TL'lik yükselen yıldızlar turnuvasının kayıtları başlamış bulunmaktadır güzel kardeşim. Hemen altta koyduğum linkten giderek turnuva kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Görselde zaten anlatılmış bulunmaktayım yeğenim. Takımın yoksa hemen Discord adresine gidip oradan kendine bir takım bulabilirsin yeğenim. Bizde çare tükenmez. Yapman gereken tek şey altta koyduğum linke tıklayıp siteye gidip kendine lig seçmek. Barışçı Barbar ligi var, Mezarcı Barış Pınar ligi var. İkisinden birini seçip yani kayıt oluyorsun, takımını oluşturuyorsun, 500.000 TL cebine indiriyorsun. İyi günler gençler, bekliyorum sizleri.
Arka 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 geldi.
Kendinizi bana ezdirtmeyin hadi.
Ya senin yüzünden öldüm. Sus artık be, sus ya. Öf.
Oh canıma değsin. Oyun oynamayı öğren de gel hadi.
Daha sıfırleşti. Sıfırleş olan mı söylüyor bunu?
Ben usta oyuncuyum, usta oyuncu.
<laughs> Usta oyuncuya bak.
Kızım ben e-sporcuyum, e-spor.
Allah.
E-sporcusuna. E-sporcu olmak her yiğidin harcı değildir.
Yani sen yiğit olmadığına göre.
Ben e-sporcu değilim zaten. Ben senin için söyledim.
Aa 3 numara yatırdılar. Nerede lan adam? Nerede oğlum? Aa gördüm lan.
52-53 yaşında oynamayı bilmiyor. Adam görmüyor.
Ben en azından senden daha iyi öğrenirim.
Oo, seni oyuna öğreten kim ya?
Bak gördün nasıl vurdum bak. 3 numara.
Seni kim bu oyuna soktu ya?
Geliyorum lan 3 numara geliyorum. Sana nasıl ya? <laughs>
Gülüşe bak.
Gülmüyorum ki öskürdüm.
Bir daha olmasın.
Sana bir fesat atalım lan.
Türk sana diyor galiba.
Seninle mi uğraşacağım ben ya?
Bak bak Murtaza dayınız nasıl öldürdü bak gördün değil.
Bala aldın dayı, bala aldın.
Adamı bala aldı gelmiş burada laf yapıyor bir de. Bir de bana VS diyor. Allah'ın bir KD'lisi.
Yemedi mi lan? Embesil.
Ya git sen de ne VS atacağım ya. Oynamayı bilmiyorsun gelmişsin bir de VS diyorsun.
Yemedi mi evlat?
Sen de VS atacağıma giderim kendi kolumla atarım daha iyi.
Gel gel seni bir beynini patlatayım gel. Aa 3 numara nasıl oynuyor lan?
Ebru ne diyor bu ya? VS falan.
Senden daha iyi oynuyor.
Bilemezsin. Deveden büyük fil var. Erkek Fatma.
Canımı sıkma bak benim ha. Oyunun oyunu.
Tamam görürsem söylerim. Oğlum bu bin basak lan. Gel lan gel. Şş, gel lan.
Ölüme götürüyor seni kertenkele.
Bak bak ben öldürdüm ha. <laughs>
Bunu da şans aldın ama sen bilirsin.
Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Kezban.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya Kezban falan?
Sana demedim ki. Sen ne üstüne alınıyorsun?
Kime dedin?
Kim üstüne alınırsa.
Ya sen kendini akıllı mı zannediyorsun ya?
Galiba. 3 numara beni alsana. Şu oradaki öldürdüğümüz adam. Valla adam. 3 numara adam. Yemin ederim var ya. Kertenkele. Oğlum geçen gün bir tane daha kertenkele bana denk gelmişti lan. O sendeysin değil mi? Yok, o farklı bir ismi vardı. Aha.
Adam akıllı oyun oynayamadık ya.
Adam akıllı ol. Adam akıllı oyna. Aha. Sniper buldum lan.
Sniper mi?
Baksana daha sniper'a sniper diyor ya.
Ay.
Şş, geleceğim mi lan Fesa'ya? Şş, bir numara. Yusuf.
Ebru ne diyorsun? Ne diyorsun Ebru?
Yemedim mi lan? Yemedim oğlum.
Sende vs atacak kol var mı ya?
Bende kol da var, kolçuk da var.
Koçuk ne?
Bilmiyorum ki.
E bilmediğin şeyi niye söylüyorsun o zaman?
Öğreniriz bir gün ya.
<clears throat> İşte aynı kendi gibi. Bilinmez. Dağdan inmiş gelmiş. Kim bilir nerede oturuyor. Hala VS diyor bana.
Dağdaki ayı işte.
Bas, senin köyde internet çekiyor mu lan?
Bak ayı mayı ayıp oluyor ha.
Değil misin?
Değil mi?
Aa, sinirlerimle oynuyor çocuk ya.
Şunu da bir VS atayım da bunun bir ölçüsünü alsam mı? Ne diyorsun Ebru?
Aha atarsın atarsın hadi. Atarsın.
Aklını al bunun ya. Her türlü alırsın zaten de. Sen bunun bir ufaktan aklını al istersen.
Ha, bir VS atayım da bir de oyuna girmesin bu. Öğrenmesin oyunu. Bilmiyor zaten de.
40'a 0 biter.
Aha Cemre'yi indirdim. Baba onu nasıl vuracağım bak bak.
Eyvah eyvah. Bir de sonuncu adama kaldık. Bir de kaldığımız kişiye bak ya.
Nasıl öldürdüm ama? <laughs>
<laughs> Aklını alacaklar şimdi seni.
Ben kaçıyorum lan, kıyamet bugün nimet Muhammed.
Gel bari beni kurtar gel. Madem oynamayı bilmiyorsun gel. Alamazsın tek başına win.
Ha orada adam vardı o yüzden.
E-sporcu bir de ya. E-sporcu musun, e-sporcu musun?
Hayır.
Dur dur geliyorum lan.
Lan sana diyorum sana.
Sağa kay oğlum, sağa kay la bir numara.
Ya şu bile beni kurtardı. Böyle bir şey yok ya.
Oğlum arkamızda bir adam var ha.
Oynamayı öğreteceğim sana. İyi izle beni.
Tamam hadi hadi. Sakal Şakir hadi.
Sana bu oyunu öğreten kim ya dayı?
Adam arkamıza geldi.
Bir daha rastgele başlatma ya.
Ya bir sus ya. Bir kadın bir sus ya. Lao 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 lao.
Şuna bak, oynamayı bilmiyor.
E,
Sürekli bayılıyor.
Oğlum bir kere düştüm la.
kaldırma bunu, kaldırma.
Oğlum ben sana bak, ben seni nasıl kaldırdım la bir numara. Bir numara sen zahmet la oğlum, bak ben seni nasıl kaldırdım ha. Bak aferin.
Neyse acıdım hadi gel.
Niye kaldırıyorsun ya, bıraksana.
Boş ver ya, oyunu öğrensin.
Oğlum acıma etime döner koyar. Döner yani.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Yok yani ben ona demedim. Onu bu özlü sözleri söyledim ona.
Aha, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Oğlum kaç kişi var la?
Bir daha gülme ya.
Kaç takım? 3 kişi mi la?
Oyunda oyna dayı, oyunu oyna. Çok konuştu artık. Yeter be.
Zaten fesada senin beynini patlatacağım.
Gel lan VS'ye. Bundan sonra gel lan VS'ye. Tamam gel.
Gelmeyen.
Gelmeyen senin gibi olsun lan gel.
Oğlum benim gibi olmak için senin 40 fırın ekmek yemen lazım. Adam iniyor adam. Bekle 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 bekle. Korkma korkma korkma. Nerede lan adam? Ya Allah. Geber. Baba bombardımana nasıl öldü bak. Aha öldü lan. Oğlum senin Murtaza dayın olmasaydı var ya. Boku yemiştin lan bir numara. Embesil.
Oynamayı öğren de gel ya.
Baba nasıl oynuyorum bak. Çık çık çık.
Gel gel beni bir lobiye alsana sana zahmet bir numara. Al al seni o beynini bir patlatayım kıza karşı bir rezil edeyim. Gel gel seni bir havanı söndüreyim Sipop. Gel sen gel. Gel senin bir beynini patlatayım da sen neredesin oğlum? Kendini gizliye almış bak. Bak gözükmüyor bak. Ne oldu lan? Kendini gizliye mi aldın?
Geldim. Mürteza bak şimdi. VS atacağız ama benim bir şartım var, tamam mı? Kabul edeceksen atacağım sen de, yoksa atmam.
Tamam söyle lan, mantıklıysa kabul edeceğim adam gibi.
Eğer ben seni yenersem, tamam mı? Bu oyunu komple bırakacaksın.
Sen beni yen.
Kabul mü?
Yemin billah eğer ki bu oyunu bırakmayan adam değildir lan.
Ya söz ver. Ha, tamam, söz mü?
Söz.
Bırakacaksın oyunu komple. Tamam lan.
Tamam söz. Ama benim de bir şartım var.
Tamam mı? Neymiş şartın?
Bak ben senin şartını kabul ettim, sen de benim şartımı kabul edeceksin.
Lan uyarsa ederim öyle. Ne şartın?
Bak kardeşim.
Saçma sapan şart söyleme de.
Yok yok. Bak şimdi sen bana çerez gibi gelirsin. Bu erkek kılıklı kadın da gelsin, siz ikiniz ben tek.
Ya. <laughs>
Ya.
İkimiz sana fazla geliriz bak.
Bir şey olmaz, ben fazlalığı seviyorum. Az olmasın çok olsun.
Ben oyunu bırakacaksın sen. Kabul değil mi? Ben kabul ediyorum. Tamam. Gelecek. Sen oyunu bırakacaksın.
Oğlum bırakmayan adam değildir diyorum la.
Tamam mı? Hadi kuruyorum. Gel. Bekliyorum seni. Kabul etmeyi biliyor mu?
Ekledin mi?
Bak sağ üst, sol üstten kabul ediyorsun istekleri. Biliyor musun onu?
İstek at.
Sen bilmezsin şimdi. Attım sana bak.
Ha tamam kabul ettim ha tamam.
Aklını alalım şunun bir ya.
Heh, hadi gel kuruyorum. Ya bu ne o? Çerez bu ya. Gel gel.
Hadi hadi. Aha kurbandan istek geldi. Oğlum ben de Cemşit'sem var ya sizi var ya eğer ki eşek sudan gelene kadar dövmezsem ben de bir şey değilim oğlum. Son yılın en iyi vuruşunu yapacağım size. Tümünü açtırayım önce. Sıkma lan. Alo.
Ne oldu? He?
Oğlum tümünüzü açık bırakın lan. Ciyaklamanızı duymak istiyorum. <laughs>
Ya ya <laughs> ya git sen. Sen de tümünü açık bırak.
Açık açık hadi hadi.
Tamam mı? Korkak oynama hadi.
Vallahi vurdu lan.
Ha, ne oldu ya?
Ben kapatayım tümünü yoksa ben ağzından kaçırırım. Vallahi bir vurdu. Ama dur bunlara 5 sayı bırakayım değil mi? Bot gibi oynayayım da belli olmasın.
Hı, bota bak bota.
Vur vur vur. 2 sayı daha burada. Son bir sayı daha alın. Tamam. Şimdi cıstaklama sırası bende.
Gel buraya gel, kaç.
Gelin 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 gelin. Seri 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 seri. Neredesiniz oğlum?
Lan burada ölsene. La bu nasıl vuruyor ya?
<laughs> Geçir oğlum geçir. Dur biraz sinir edeyim.
Gel buraya. Abi bu ne?
Vur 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 vur.
Tava atacak, tava atacak, tava atacak. Gel buraya gel. Gel şimdi gel. Gel buraya gel.
Gel buraya gel.
Abi oğlum bu Allah Allah.
<laughs>
Bu. <laughs> Ne oldu? Bot.
Gerizekalı siz ikilisiniz, ben tekim lan embesil. Ey! Başını.
Gel buraya gel. Gel buraya kaçma. Nereye gittin? Korkağa bak korkağa nasıl. Gel buraya gel. Kaçma. Abi iki kişi bir mermi değiştiriyorum.
Expired. Cover me.
O Allah Allah.
<laughs> Hadi hadi. Talak et.
Gel buraya gel. Hayır hayır. Babacığım. Hayır hayır. Lan tamam. Ya hayır ya.
Sen de gel buraya. Benim adım Cemşit oğlum, dayar döşerim ben. Bak saklanıyorlar ha.
Killing spree for the blue team!
<laughs>
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tava atacak, tava atacak, tava atacak. Ebru tava atacak. <laughs> Ya.
Sen de Allah.
Abi bu adam ne ya?
Ya
The blue team is in.
Bu hile mi?
Hileyim hile.
Ya hile mi açtın sen ya?
Yallah.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sen hile mi açtın? Kesin hile açtı o var ya. Gel buraya. Bak ya.
Bizim gibi insanlara hile yakışır mı oğlum? Helal olsun, bir tane vurabildin erkek kılıklı kadın.
Yat lan.
Geri zekalılar. Kol gibi fark takmışım size.
<laughs>
Kör ol. Abi kör olmuyor. Bu adam hile açmış ha. Bir şey söyleyeyim mi? Baksana.
Ağlamayın.
Tava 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 tava. Nereye gitti bu? <laughs> Ya abi.
<laughs> Gel gel gel. Korkma gel lan.
Killing spree for the blue team.
Korkmayın lan bu kadar. Embesil. Ulan var ya bu kendi yerine geldi ha valla.
Yat lan yat. Ya.
Abi bu hile açtı kesin ha. Bu böyle nasıl
Ben vurucuyum oğlum, ben vurucu timden Cemşit.
The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team.
Ya bu adam hile açtı kesin, ben sana söyleyeyim.
Hileyi kapat ya.
<laughs> Öyle orada. Aha bir sayı kaldı, bir sayı. Gel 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 gel. Mesere tate pikate. Nenen güzel yavrum neredesin? Gel lan.
Tavale geliyor. Tavale geliyor. Tavale geliyor. Tavale vuracak. Tavale vuracak.
Of ya çıldıracağım kafayı.
Ya. Bu adam hile. Yok bak, kabul etmiyorum, bu hile açtı kesin.
Aha açtı açtı. <laughs>
Hile açtı böyle bir köylü böyle oynayamaz.
Gelin buraya, gelin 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 gelin. Gel buraya, gel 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 gel. Gelsenize oğlum, yemedi mi lan? Heh, alo çabuk arkadaşını, çabuk arkadaşını.
Ne diyorsun sen ya? Açmışsın hileyi.
Sen niye hile açıyorsun?
Hile açan Allah belasını versin. Beni dinle oğlum. İlk önce beni sil.
Yok sen listemde ne işin var?
Beni sil ilk önce.
Senin gibi köylü ne yapsın zaten ya?
Dur şunu al ya. Nerede bu? Heh, isme bak, Murteza. Sil şunu ya.
İsimde hayır yok ki.
Listeme yazık ya.
Hadi hadi. Oğlum bak size bir YouTube kanal ismi yazıyorum. 2 dakika bakın gelin.
Ne ismi? <laughs>
YouTube'a şu isme bakın gelin.
Ya tabii. <laughs> Allah'ım ya.
Bak gel bak gel.
Dur bakayım geleyim.
Bakın gelin bakın gelin. Sizi yarın orada paylaşacağım oğlum. İbret-i alem.
Bak bir de yalan da var ağzında. Bir de yalan söylüyor. Hile açması gelmişsin, yok şeyim yok oyum.
Hileyi açan Allah belasını versin oğlum. Bizdeki bilek gücü bilek gücü. Biz senin gibi öyle karı kızın arkasına takılmıyoruz.
İsme bak, Murteza yapmış bir de böyle oynuyorum diyor.
Rezil etti bizi. Yavşak.
Yemin et çık. Vallahi de.
Çık çık.
Ne oldu lan? Mırtaza oğlum, saplan Mırtaza. Umarım beğendiniz. Vallahi ben VS'de çok eğlendim. Böyle videoların devamı için videoya like, yorum belirtmeyi unutmayınız. Ama ne diyorum ben ya, görüşürüz, Allah'a emanet olun.